İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın Aralık ayı olağan meclis toplantısı İstanbul Valisi Davut Gül'ün katılımlarıyla yapıldı. on dört Aralık Perşembe günü odanın Fındıklı'daki genel merkezinde yapılan toplantıya Vali Gül'ün yanı sıra Vali Yardımcıları Ünal Kılıçarslan, Şevket Atlı, Sahil Güvenlik ve Marmara ve Boğazlar Bölge Komutanı Tuğamiral Tayfun Paşaoğlu, Kıyı Emniyeti Genel Müdürü Mustafa Bankaoğlu, İldeki kamu kurumlarının müdürleri, Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nafiz Arıca ve meclis üyeleri katıldı. İMEAK Deniz Ticaret Odası Meclis Başkanı Başaran Bayrak Başkanlığı'nda gerçekleştirilen toplantı, Zonguldak Karadeniz Ereğli'de yaşanan olumsuz hava ve deniz koşulları sonucu on dokuz Kasım'da batan Türk bandıralı kuru yük gemisinin mürettebatına yönelik saygı duruşuyla başladı. İMEAK Deniz Ticaret Odası yönetiminin iki Kasım on dört Aralık tarihleri arasında gerçekleştirdiği faaliyetleri içeren film gösteriminin ardından da sözü Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran aldı.
Türk bayraklı kuru yük gemimizin Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde olumsuz hava ve deniz koşulları nedeniyle batmasından büyük üzüntü duyduk. Pazartesi günü Karadeniz Ereğli'ye bir ziyaret gerçekleştirdik. Bu esnada edindiğimiz bilgilere göre kayıp denizcilerimize ulaşabilmek için mümkün olan tüm çabalar seferber edilmiş durumda. Dilerim ki bir an evvel bu çalışmalar bir neticeye varır.
Tamer Kıran, küresel ve Türkiye ekonomisiyle ilgili değerlendirmelerde de bulundu.
Küresel ekonomiye baktığımızda son gelen veriler küresel ekonomide yavaşlama eğiliminin durduğuna, buna karşı enflasyondaki düşüşün daha net bir şekilde görüldüğüne işaret ediyor. Ekonomimize döndüğümüzde özellikle finansal piyasalarda olumlu gelişmeleri hep birlikte izliyoruz. Merkez Bankası'nın rezervleri hızlı bir artışla yüz kırk milyar doları aşarken gerek hisse senedi piyasasına gerek bono tahvil piyasalarına yabancı yatırımcı girişleri de başlamış durumda.
İstanbul'da faaliyet gösteren deniz turizmi araçları ve yolcu motorlarının bağlama barınma, yolcu indirme bindirme yerlerinin belirlenmesi, İstanbul'da deniz yolu yolcu taşımacılığında kullanılan iskelelerden hem kira bedeli hem de yüksek bedelli ecrimisil tahakkuku yapılması konusunda sorunları İstanbul Valisi Davut Gül'e ileten Tamer Kıran, İstanbul'da deniz şehitleri anıtı yapılması için odaya yer tahsis edilmesi konusunda destek taleplerini de dile getirdi.
Ülkemiz denizcilik anlamında yıllardan beri çok şehitler vermiştir. Bu şehitlerimizi anma adına bir deniz şehitleri anıtı yapma projemiz vardı.
Bunun için bir yer tahsisi konusunda yol da kat etmiştik. Fakat bir türlü sonuca ulaşamadık. Dolayısıyla Zat-ı Alinizin döneminde gelin bunu hep birlikte hayata geçirelim. Biz oda olarak bunun bütün maddi külfetini karşılamaya hazırız. Yeter ki bize bir yer gösterilsin.
Konuşmaların ardından Tamer Kıran ve Başaran Bayrak İstanbul Valisi Davut Gül'e gemi resminin bulunduğu bir tablo takdim etti.
Deniz Ticaret Odamızın meclis toplantısına katıldık. İstanbul'da katıldığımız ilk meclis toplantısı. Ben baş, davet eden başkanımıza, yönetimine teşekkür ediyorum. Çalışmaları nefesimizi tutarak izledik. Çok güzel çalışmaları var. Onu çok güzel meclis üyelerimize e, izlettiler. Yaklaşık altı ay oldu İstanbul'da görev yapalı. altı ay içerisinde Deniz Ticaret Odamızın hep katkısını gördük, uyumunu gördük. Bizi ilgilendiren birkaç talebi vardı. O talepleri aldık. Mesai arkadaşlarımızla birlikte inşallah takipçisi olacağız ve nihayete erdireceğiz.
Aralık ayı meclis toplantısında odanın iki bin yirmi dört yılı genel bütçesi de meclis üyelerinin oylarıyla kabul edildi. Toplantı, şube başkanları ve meclis üyelerinin kürsüye gelerek dilek ve görüşlerini dile getirmesinin ardından da son buldu.